Kokluyor biraz böyle inceden. Lan Allah bilir şu köpeğin kemiğini bile aldın. Köpek sabahtan beri burada bekliyor ya.
O benim kemiğimi aldı be. Dün kasaptan kemik aldıydım, kemik suyu çorba yapmak için oradan poşeti kaptı gitti. Getir lan onları buraya.
Yuh be sana be yuh.
Pes Cuma. Pes! Yazsana Cuma.
Taktınız siz de bana kafayı ha. Aa, benim hatam yok ki abiciğim. Benim en büyük hatam belki de insanları kendim gibi namuslu, dürüst, haysiyetli bir insan sanmam. Bu hataysa benim en büyük hatam bu. Yazayım bunu yani.
Öyle mi Cuma? Canımı sıkma la benim. Sabahtan beri sayıyor satağını günahını. Seç beğen yaz birini.
Kaç aydır yanında çalışıyorum, sürekli yemyemden kesiyorsun. Misal bu hatanı düzeltmek için bugüne kadar bana ödemen gereken tüm parayı tek seferde benim cebime indirebilirsin. Misal diyorum.
Oldu. Aa, ben sana sanat öğretiyorum be, sanat. Sen herhangi bir sanat okuluna gitsen en az 10 bin liranı alırlar. Şimdi o 10 bin liradan alacağın parayı düş, kalanını ver bakalım bana. Sen borçlusun bana be. Ver bakalım borcunu, borcunu ver İsmail.
Ulan bir de borçlu çıktık ya la.
Cuma zeytinyağından betersin ha. Ya sen değil mi dostuna sahte define haritası satan?
Yuh lan vay vicdansız, bunu da mı yaptın be?
Yapar aga. Cuma bu oğlum. Arkadaş, dost, düşman tanımaz. Alayını öper geçer, hiç affetmez.
Yani yok, evet yaptım. Yaptım ama ben de mağdurdum be ya. Ben de kendi mağduriyetimi kurtarmak için öyle bir şeye gençtik o zamanlar. Vallahi. Define haritası var dediler. Ben de kendimi akıllı sandığım için satıp saldığım bütün paramı vallahi bu haritaya yatırdım, gömdüm bütün paramı ya. Gençler zengin oldum be ya. Yemin ediyorum zengin oldum. Cuma zengin oldu. Hani dediler ya her mahalleden bir milyoner çıkacak diye. Bu mahalleden de bana nasip oldu be ya. Bak buradan ne çıkıyor? Hop zenginliğin anahtarı. Oğlum bu var ya definenin haritası. Zengin oldum. Yırttım ben artık. Yırttım ben artık. Sonra bu arkadaşım dedi ki bana.
Oğlum sen salak mısın? Define varsa adamlar sana niye satsın? Kendileri çıkarırlar. Çok fena keklemişler seni.
Çok koydu be. İşte o an aydınlandım. Anladım durumu ve bu haritayı benden daha salak birine satmaya karar verdim. İşte Bahri tam da böyle bir adamdı be ya. Ben de Bahri'ye zengin olacaksın oğlum diyerekten sattım o haritayı. Ne yapayım yani? Tabii biraz dost kazığı oldu ama dost olmadan da dost kazığı atılmıyor yani. Sonra da garibanın bütün parasını aldım be ya. Vallahi ondan sonra mahalleyi terk ettim. İzimi tozumu kaybettirdim yani. Kim bilir ne haldedir şimdi. Sefil olmuş mudur acaba be ya? Ha?
Puh! Allah senin belanı vermesin lan. Garibin bütün parasını kopardın değil mi? Lan Cuma sen var ya gerçekten, gerçek insan değilsin ya. Allah senin cezanı vermesin. Yaz yaz bunu yaz. Bunu yaz, bu daha iyi.
Ne yazacağım be ya? Ben de mağdurdum oğlum. Kendimi kurtarmak için ona kazık atmak zorundaydım. Ne yapayım yani? Ben de bütün paramı kaybettiydim. Oradan hiç değilse birazcık para kurtarayım dedim. Ay.
Ay Bahri'yi bulmam lazım. Benim ondan çok özür dilemem lazım. Acaba nerelerdedir bu Bahri kim bilir be ya. Kesin onun ahı tuttu. O yüzden işlerim rast gitmiyor be ya. Hep böyle bir yere kadar geliyor ondan sonra olmuyor. Gidip benim onu bulup özür dilemem lazım.
İnşallah acından ölmemiştir garip.
Bence kahrından ölmüştür.
İnşallah sefil olmamıştır o ya.
Seninki de laf mı be Cuma? Adamın bütün malını mülkünü almışsın. Sefil olmayacak da ne olacak?
Ne bileyim ya. Belki Dost Kazığı Mağdurları Vakfı'ndan bir gelir falan vardır.
Nerede?
Neden ne lan neden ne?
Dost Kazığı Mağdurları Vakfı öyle bir vakıf yok mu ya? Yoksa da ben açacağım yemin ederim. Kesin açmam lazım öyle bir vakıf. Ayrıca Bahri'yi bulup özür dilemem lazım. O yüzden belki de işlerim hep bu yüzden kilitli gidiyor be ya. Ahı tuttu adamın bana ahı.
Allah'ı burada.
Yok İsmail yok ya. Bu böyle sosyal medyadan falan bulamayacağız biz bu Bahri'yi be ya. Vallahi bak geleneksel yöntemlere geri dönüyorum ben.
Ne yapacaksın? Gazeteye ilan mı vereceksin?
Gazeteye ilan vermeyeceğim. Artık teknoloji çok ilerlediği için böyle lazerle gökyüzüne Bahri seni arıyorum nerelerdesin acaba diye böyle yazdıracağım. Çünkü artık teknoloji de ilerledi, böyle indirim falan yapıyorlardır uygun bir fiyata. Değil mi ablacığım?
Doğru doğru.
Ha, doğru doğru tabii.
Ustam be benim için de yanına teyzem seni çok seviyorum yazar mısın sevabına?
İsmail gelişine buradan böyle bir tane çakacağım sana. Yemin ederim Sabri Reis gibi böyle dağlara taşlara uçan kuşlara gideceksin. Nereye gideceksen oraya oturacaksın. Orada ne istersen yazacaksın artık. Oğlum sen ne anlatıyorsun bana, ben ne anlatıyorum sana, sen beni hiç dinlemiyor musun ya? Her şey burada oğlum. Bundan halledeceğim. Eski yöntemler. Al bakalım onu. Aç oradan aç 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 sayfayı. Kim bilebilir, kim bilebilir. Aa Abidin. Abidin'e bak Abidin'e. Aa, A'da değildir, A'da değildir. D'dedir. Dingil Abidin. Buldun bakalım.
Heh, al.
Ver numarasını. Evet. Evet. Çalıyor. <laughs> Alo. Abidin ne yapıyorsun be ya? İyi. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim be ya. Aa, bir şey soracağım sana. Şey tanıyor, hatırlıyor musun sen be ya? 90'lı yıllardan Bahri vardı bizim. Bahri. Hangi Bahri mi? Bizim Bahri be ya. Hani böyle dörtlüydük, sonra ayrıldı, üçlü olduk. Sonra sen ben kaldıydık hani Bahri'yi hatır... Nasıl hatırlamazsan Bahri'yi? Allah Allah, hiç mi yok hatırında falan? Şimdi o biraz deş bakalım. Yok çık. Bahri tanımıyorsan niye uzatıyorum bu kadar lafı Allah'ını seversen be ya. Aa beni de meşgul ediyorsun. Tamam kapat kapat. Kapat da tamam hadi kapat. Of bu hatırlamıyormuş. Bir numara daha var orada dursun. D'dedir o D'de. Dursun dedim çünkü o. Dursun dursun. Dursun lazım olur. Bak lazım oldu.
Heh.
Getir bakalım.
Tamam. Alo, Dursun. Hiç hal hatırına girmeyelim. Hiçbir konuya bulaşmayalım. Direkt ben sana bir şey soracağım. Bahri nerede biliyor musun bakalım sen? Aa bizim Bahri be. Hatırladın mı? Güzel. Nerede o? Nerede takılıyor? Evi mevi nerede bakalım söyle. Allah razı olsun be. Ver bakalım ver. Aa, ver adresi. Adresi de hatırlıyorsun. Görüşüyor musunuz siz be ya? İyi iyi. Yok yok selamını söyleme, sürpriz yapacağım ben ona. Aa, yazıyorum. Söyle bakalım. Tamam oldu. Ay kalemin ucu düştü neyse ne. Evet. Tamam teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler sağ ol. Yok aramam. Yok kahve mahve gelmem ne geleceğim be ya. Vallahi gelirsen de sen yokken gelirim. Yemin hiç muhabbetin çekilmiyor senin Dursun. Yemin ederim. Bir daha ne arayacağım seni? Bir daha işim düşünce ararım seni. Bir daha hiç aramam. Tamam hadi kapat bakalım. Hadi. Aa, çübeçü.
Gözün aydın usta, buldun mu Bahri'yi?
Yok bulmadım ben. Acaba ne buldum ben? Bari bulmadım da ne buldum? Ne anlatıyorum ben sana 2 saattir? Sen ne dinliyorsun acaba? Bu ne saçma bir soru be. Allah'ını seversen İsmail ne anlattım? Biz gidene kadar Bahri açlıktan ölmez inşallah be. Gideyim de şu içimin koru alevi geçsin. Vallahi bir serinleyeyim ama stres yaptım bu adamın olayını ben be ya.
Vay be ustam, ben senin böyle bir insani yönün olduğunu bilmezdim he. Helal olsun.
İsmail inanır mısın? Ben de böyle bir yönüm olduğunu hiç bilmezdim. Ben de kendimi yeni yeni keşfediyorum galiba. Öleceğim lan yoksa ben. Sonum mu yaklaşıyor? Selamın kahvesi. İsmail bana bir su versene sana ya. Yemin ederim boğazım kurudu.
Musluk suyu veriyorum.
Artık paramız yok zaten. Musluğda kaldım yani. Musluk akıyorsa ona da dua edeceğim. İsmail, verilen adres burası. Bu sokakta olmaz. Eyvah, eyvah. Hey, Bahri bu mu be? Kedi gibi çöpleri karıştırıyor. Ah garibim benim. Ah, ah, ah. Ay açlıktan ölecek adam. Yemin ederim çok acıdım. Alıp götürelim yerde önce çorba morba içirelim. Bak karnı aç galiba.
Ustam, benim fikrimi soracak olursan önce konuş, ondan sonra çorbasını ısmarlayalım.
Niye ya?
Niyesin var usta? Karnı tok olunca bu o enerjiyle kesin döver seni. Hazır güçten düşmüşken dile özrünü bitsin.
Yok be ya. Vallahi ben kaderime razıyım. Yıllardır adam benim yüzümden ne çekmiş baksana be ya. Ay içim parça parça oldu yemin ederim. İsmail sen önden git bir merhaba falan de. Şimdi beni görünce yüreğine inmesin adamım be. Hadi bakalım.
Olur usta.
Hadi hadi.
Bahri Bey. Bahri Bey.
Ne Bahri'si ya? Bahri de kim?
Sen Bahri değil misin be ya?
Yok.
Oh iyi vallahi yani Hiç değilse içim rahatladı. Tut bakalım şunu. Ay sen çok açsın galiba. Al bakalım. Başının gözünün sadakası olsun inşallah. Sana veriyorum bunu. Güle güle harca. Vallahi bak hiç tanımadığın adam sayesinde para kazandın. Kısa günün kârı. Çukka. Hadi bakalım.
Allah razı olsun. Ver elini öpeceğim abi. Ver abi.
Yok yok elimi öpmedim İsmail, ben kötü oluyorum ya. İsmail paramı geri al Allah'ını seversen.
Ne oldu usta? Gel yaslan bana.
Vallahi yemin ediyorum çok vicdan azabı gibi içime koydu. Evlat alıcısı gibi içime oturdu. Ay o paracıkla paramı geri al İsmail.
Olur mu öyle şey usta? Yazıktır, günahtır. Bak nasıl sevindi gariban.
Bana ne be ya, ben mi bakacağım ona? Kaderim. Ver bakalım, ver parayı geri alıyorum. Kader utansın be ya. Felek sürünürse sürünsün, bana ne be?
Ya ne pis bir adam çıktın sen ya. Sen ne pis bir adam çıktın ya.
Vazgeçtim vermekten. Allah Allah. Haline bak önce sen ona acı. Sanki ben buna bakmak zorundayım be ya. İsmail.
Hı.
Ev bu galiba oğlum. Ama bu ev olamaz be ya. Acaba arkasında falan bir barakacık mı var? Sen git bir bak bakalım.
Usta belki Bahri burada çalışıyordur. Gidip bir sormak lazım.
Doğru, iyi akıl ettin. Acıyıp yanlarına almış olabilirler. Gel bir soralım bakalım. Da burası. Bakalım inşallah ters bir numara olmaz. Ah bari canım dostum benim. Yıllar sonra seni böyle toz toprak içinde mi bulacaktım? Çok özür diliyorum kardeşim. Benim yüzümden ne hallere düşmüşsün. El kapısında kuru ekmeğe muhtaç kalmışsın. Binlerce kere özür diliyorum senden be.
Cuma?
Saplayacaksan dayım.
Yıllarca seni aradım ama bulamadım. Canım arkadaşım benim. Gel, buyurun buyurun içeri. Gelin.
İsmail gel.
Gel, gel içeri. Buyurun.
İsmail. Hayrola be ya, sen bana kızgın değil misin bakalım?
Ne kızgın olması. Aksine sana bir teşekkür borcum var benim.
Vay, açlıktan, sefillikten sen beynini yemişsin iyice be. Ay, niye teşekkür edeceğim bana acaba? Bak üzerine giyecek hiçbir şeyin yok. Senin beni dövmen gerekirken neden teşekkür edeceksin?
<laughs> İlahi Cuma, bu benim bahçe kıyafetim. Çiçeklerle uğraşmak stresimi alıyor.
Vah, vah, vah İsmail görüyorsun değil mi? Rabbim, yüreğim paramparça oldu İsmail be ya. Duyuyorsun değil mi? Adam benim yüzümden hem çulsuz kaldı hem delirdi be ya.
Cuma, bana sattığın haritayla zengin oldum ben. Defineyi buldum, malı götürdüm oğlum.
Tabii tabii götürmüşsün sen. Malı iyice gitmiş senin mal.
Ustam bana pek delirmiş gibi gelmedi ama.
Bahricim, vallahi bana kalırsa senin ayağın dünyan bayağı bir zenginleşmiş. Ya kusura bakma hep benim yüzümden oldu. Kafan atlamış senin vallahi. Neyse be ya. Ya vereyim şu parayı da kendine bir şeyler al. Üstünü başını düzelt, karnını doyur. Al bakalım, hadi bakalım.
Yo, öyle hemen bırakmam. Gelin, beraber bir şeyler içelim. Gökçe,
Buyurun Bahri Bey.
misafirlerimi konuk odasına al lütfen.
Tabii efendim.
Siz rahatınıza bakın. Ben üstümü değiştirip hemen geliyorum.
Buyurun efendim bu taraftan.
Vay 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 arkadaş. İsmail görüyorsun değil mi? Hazineyi harbiden bulmuş adam be ya. Köşeyi dönmüş zengin olmuş. <laughs> Allah'ım niye benim yüzüme hiç bakmıyorsun? Bana sahte o harita diye verdim gittim ama gerçek orada bu harita. Gerçekten ben şimdi kulaklarıma inanamıyorum ya. Define çıktı mı yani?
Tabii ki. Bu kadar malı mülkü başka türlü ben nasıl yapabilirdim yoksa? Ne oldu şimdi? Neden ağlıyorsun?
Mutluluktan be ya. Mutluluktan ağlıyorum yani. Çok sevdiğim dostum böyle köşeyi dönmüş, zengin olmuş. Hem de benim verdiğim haritayla yani. Ben ağlamayayım da kimler ağlasın benim ya.
Ah, sen ne iyi bir arkadaşsın. Eski dostlar böyle oluyorlar işte. Ama paralama kendini bu kadar. Dur ben sana bir bardak su getireyim en iyisi.
Getir bari getir. Vallahi içim yanıyor. Kor alevler içindeyim ben. Ah, ah ne kara talihim varmış İsmail be ya. Ben böyle bir acı hiç yaşamadım, hiç hissetmedim. Allah kimseye yaşatmasın, göstermesin böyle bir acı be.
Hayırlısı neyse o olmuş usta. Para seni kesin bozardı. İyi ki Bahri Bey almış haritayı.
Bak gebertirim seni ha. Bak bütün sinirimi senden çıkarırım İsmail. Şu anda sinirden her yerim tir tir titriyor. Böyle langır langırım yani.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ah İsmail ha, benim kısmetimle alınan bu saray yavrusu gibi evde öyle <laughs> yayıp oturmak varken öyle öküzün trene baktığı gibi mal mal bakıyoruz be ya. Ah ah benim parayla olan bu kara sevdam bitmeyecek mi be ya? Hiç kavuşamayacak mıyız biz bu parayla?
Ne demişler usta? Nazar etme ne olur, çalış senin de olur. Umudunu yitirme.
Ulan çalışarak olsaydı senin olurdu lan. Solo olsan Elif gömüğü bulmuş hem de benim haritamla. Ulan ah.
Ne yapıyorsun usta?
Bağrıma taş basıyorum oğlum.
Yok senin yanlışın var. Sen beni o senle karıştırıyorsun. Baş kafa o.
Doğru be ya. Seninki sünger gibi. Ay İsmail. Yemin ederim böğrüme böyle bir fil oturdu kalkmıyor. Böyle kocaman. Oy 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 pirzolalara bak. Yemin ederim ben son 3 senedir pirzolayı pişmiş ilk defa görüyorum be ya. Ay sen nasıl böyle lüks içinde yaşayabiliyorsun Bahar'cığım? Allah. Ben 3 günde bir ancak yemek yiyebiliyorum. O da eş dost getirirse be ya.
Abartma istersen usta.
Niye abartmayayım İsmail? O kadar kötü durumdayım yani. Yemin ederim yediğim simidin susamları dökülüyor ya. Onları topluyorum topluyorum. Bir avuç olunca öyle yalayıp yutuyorum.
Hay Allah, durumun gerçekten o kadar kötü mü senin?
Kötü benim yanımda iyi sayılır var. Vallahi çok kötü durumdayım maddi manevi olarak yani. Neyse artık o kazandığım paranın yarısı benimdir. Çünkü yani benim de hakkım var, yoksa evini başına yıkarım vallahi.
Ne yapıyorsun sen usta? Hani sahte harita sattın diye özür dilemeye gelmiştin. Hani bak ne güzel haritada çekmiş, acık sevinsene.
La İsmail, gebertirim bak oğlum seni, tamam mı? Niye aramızda konuştuğumuz şeyleri burada böyle deklare ediyorsun ortalık yerde? Hain çırak!
Cuma, sen bu serveti gerçekten sahte defineden kazandığımı mı sanıyorsun?
Ha Bahri Bey, Bahri Bey, görünen köy kılavuz istemez. Bu kadar malı mülkü nasıl yaptın bakalım acaba sen? Tabii ki onu da hem de kendi ağzınla söyledin.
O sahte haritaya bütün paramı verdim ben. Ama karşılığında çok büyük bir ders aldım. Sayende arkadaşlarıma güvenemeyeceğimi öğrendim. Yıllar yılı gece gündüz demeden dişimle tırnağımla kazıyarak çalıştım. Alnımın teriyle geldim ben bugünlere, alnımın teriyle. Senin yıllar sonra karşıma çıkıp ne diyeceğini merak ettiğim için defineyi buldum dedim ben sana.
O öyle ya da böyle be ya. Bir şekilde sen bu parayı kazanmışsın. Benim de katkılarım var. O yüzden paranın yarısı benim, borçlusun bana. Öde bakalım paramı, paramı ver, paramı öde benim. Paramı ver be ya.
Haklısın. Sana borcum var. Haklısın. Ama dayak borcum var.
Dayak! İsmail kaç! Kaç İsmail!
Gel buraya.
Hey gidi günler hey be ya. Nereden nereye geldi bizim iş? Baksana bir yanda bu, bir yanda bu. İkisini bir birleştirsem yemin ederim zenginim.
Abiler, ablalar, dostlar. Çaylar bitince bardakları kapının önüne koyarsanız, yanına da parayı bırakırsanız çok minnettar olurum. İşimi kolaylaştırın.
Oho, Selami'nin geni. Küçük küçük atarlar hissediyorum böyle güp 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 geliyor. Gel bakalım gel. Gel sen gel. Geleceğin varsa göreceğin de var.
Geldi tavşan kanı çayın.
Hop. Bum. Yavaş. Neredesin sen bakalım? Ha? Kaç saat oldu ben bu çayları söyleyeli? Sen oradan böyle vız diye geleceğine oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya çayı soğuttun be ya. Neredesin sen bakalım?
Daha söyleyeli 10 dakika bile olmadı Cuma. Ne diyorsun? Hem zaten jet hızıyla geldim.
Necati be.
Süpermen'i çağıralım istersen sana.
Süpermen dur bakalım orada. Senin gezegende başka kurallar var, burada başka kurallar. Kuralları açıklıyorum. 1, müşteri her zaman haklıdır. 2, müşteri veli nimetindir. 3, izcilik çok önemlidir. Ver bakalım çayımı oradan.
Para peşin, kırmızı meşin.
Aa, cin olmadan adam mı çarpmaya çalışıyorsun sen be? <laughs> Güleyim bari be ya. Şu kadarcık boyunla. Bak hiç ben Selami'ye para vermiyorum. Sana mı vereceğim acaba?
Sen bunun, bu varlığın, adı çocuk olan varlığın, hem de ekmek parası peşinde olanın hakkını mı yiyeceksin?
Kimin? Hangi varlığın? Olur mu öyle şey ya? Sen şimdi o kafadan girdin tabii, benim de duygusal yanlarım var. Olur mu çocuk çok önemli. Çocuk dediğin zaman akan sular durur. Haklısın. O konuda haklısın. Sen de ekmeğin peşindesin yani. Al bakalım.
Sabahki çay.
Sabahki çay, ben sabahki çayı vermemiş miyim o zaman? Onu da ben takdim edeyim. Gidi eski o 23 Nisanlar nerede? Bu sene de kutlarız değil mi? Böyle bir fener alayı yapalım mı?
Tamam tamam, boş yapma, al çayını hadi.
Ben sana kolpa yaptım, sen beni boşa attın be ya. Bravo. Vallahi kutluyorum. Bir anda öyle kaldım. Al bakalım. Bu da bahşişin olsun.
Tamam sağ ol. Ya.
Çocuk çok duygusal girdi ama duygusal girince de ben... Ne oldu be ya? Şimdi durup dururken ben bir çaya 3 lira para verdim ama. Aa, ulan ben de uyanık geçiniyorum. Ayaküstü sürekli beni horozluyorlar be arkadaşım ya. Of! Of!
Al değil. Çayların parası.
Oh.
O ne lan?
Oğlum ben çayı geçtim, kırılan bardakları da geçtim. Sen bir haftada dükkanın yıllık cirosunu çıkaracaksın lan. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum?
Böyle olmaz be ya. Çocuk diye gider de yapamıyorum kendisine ama ben 2 gündür kazandığım bütün parayı çaya yatırıyorum. Bu böyle olmaz ama yani.
Emrecan, hazır diyorum. Elin değmişken diyorum. Acaba diyorum, geçmiş çay paralarında mı toplasan diyorum.
Olur, toplayayım.
Olur mu öyle şey be ya? Ben geçici olarak şimdi içtiğim çayların parasını öderim de geçmişi artık onu ben ödeyemem yani. Onun üstüne bir sünger çekin. Dün dündür, bugün bugündür. Öğreneceğim bunları hep sen.
Doğal olarak bu işi en çok sana koydu Cuma Usta.
Sırıtışa bak. Allah Allah. Sanki bir tek benim borcum var bunlara.
Selamun aleyküm. Bir şey versene abisi.
Vereyim. Ver oğlum onlara bana.
Ne haber Şevkat abi?
İyidir pehlivan, senden ne haber?
İyi benden olsun, normal.
Şevo, bebişim bu Bozkır abiyle konuştuk da yılbaşı için bir şeyler yapalım diyor. Ne diyorsun?
Ha biliyorum biliyorum. Beraber organize edeceğiz.
Aa biz de konuştuk gerçi şey dedi bize. Konuştuk işte içecek mi içecek şekli biz dedik ağırlarız. Olsan söyledi.
Tabii tabii içecekler sizdeyse o zaman ben de sanatçı organizasyonu yaparım. O iş bende, hiç merak etmeyin. Yemin ederim dansöz bile getiririm istiyorsanız 4 memeli. <laughs> İkisi takma be ya, gerçek değil.
Atıp tutma lan dükkanın içinde. At ağzı seni. Oğlum sen gazinocular kralı mısın, ustalar kralı mısın, pavyoncular kralı mısın? Dansöz bulacakmış.
Yemin ederim hiç saygınız yok. Çok ucuza, yarı fiyatına adam getireceğim diyorum size. İnanmıyorsunuz be ya. Şöyle bir fikrim var benim aslında. Şimdi bu ünlülere benzeyenler var ya, onlardan onda bir fiyatına bir tane alalım diyorum. Playback'i de dayarız, kimse bir şey anlamaz olur. Biter gider be.
Bana bak Cuma, dalavere olmayacak oğlum. Biz gider adam gibi eğleniriz. Şimdi yeni yıla nasıl girersen öyle devam edermiş. Bütün yıl seninle uğraşmayak şimdi.
Tabii tabii benimle uğraşmayın siz. İsmail size türkü çalar, siz de öyle eğlenirsiniz. Aman ne güzel yılbaşı, aman ne güzel yılbaşı ha. Ne sanata saygınız var ne ayarlayana ha, vallahi.
Ayarlama kardeş sen bir şey. Elini kolunu bir sokma mevzuya. Tamam yeter.
İçtiğin çayın parasını ver lan.
Ben onu tadı güzel değil zaten, benim işim var, benim gitmem lazım. Müsaade et bakalım Niko.
Yok mu orada geçiş?
Var da ben geçmiyorum. Allah Allah.
Kahvemi dök.
Çok dar olmuş orası çünkü.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.